Bravo.
Oho.
Balon balon.
Yapma ya.
Lan oğlum kuzu zannettik lan o kadar.
Dur dur dur. Dur jikini götürmesin dur.
Güzel kafa attı ya.
Bak tutma elini.
Ben tutmuyorum oğlum.
Kaldırma baba ya. Kopar kaldırma.
Dur jig gider jig gider.
Kayacaksın Halit, kayma.
Oğlum.
Ajikten tut kaldı asist vereyim.
Oğlum cidden nasıl tutayım?
Ya.
Aman ha.
Ajikten tutma.
Ağzına dikkat et dayı.
Ha, tamam.
Ağzını.
Maşallah. Bu ne?
Ne biçim ama bakmış gibi var ya taş gibi.
Kocaman olmuş ya.
Kaç kilo lan bu?
Dört beş.
Hayvana bak. Ben
Dur oğlum.
Lan var.
Benim tuttuğum da burada böyleydi ha.
Bıçak lazım bize ama. Mira.
bıçak var mı Can?
Bıçak değil de şey var. Pense vereyim mi?
Şunu da alayım ben. Az ya.
Var var.
Yok.
Ha.
Neyse aksiyonu güzeldi ya.
Asistler gitti gitmeye de sen. Az şöyle kenarda durun. Bir tekme atayım da. Şey yapalım en azından.
Tamam. Dışarıda kalsın.
Dışarıda kalsın. Aman Allah kusura bakma
<laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz abi.
pardon ya. O kadar iyi şut çekerim diye düşündüm ama balık hesapladığım gibi oldu.
Bak öncesinde bir şey daha yemiş. Ağzında misina var ha.
Vardır vardır. Yok şimdi burada varmış o.
Ha o misina mı?
Hı hı.
Karnına bir bakmak lazım ya.
Bakalım.
Ne yemiş?
Ama iyi büyümüş.
Bunun bir fotoğrafını çekeyim ya. Bu ne böyle ya?
Neyse siz görüntüleri alın. İstersen biraz şey
<laughs> Dönmüyor da. Dur kuyruğundan tutayım ya.
Tutma tutma.
Şunu tutsam.
Olur. Versene bir de ben. Beni çeksene öyle. Bak. Her şeyi parçalıyor ya.
Aha, tamamını. Her şeyi parçalıyor.